Sen uzman mısın dediler ve uzmanlar
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi, ailelerin dijital dünyada daha bilinçli hareket etmesi amacıyla Gebze'de önemli bir buluşma gerçekleştirdi.
yani çocuk
Osman Hamdi Bey Kültür Merkezi'nde düzenlenen Teknoloji ile Bilinçli Ebeveynlik konulu etkinlikte, araştırmacı yazar Orhan Toker dijital çağın çocuklar üzerindeki etkilerini anlattı.
kuzeniyle mi görüşüyor?
Toker, ekran başında geçirilen sürenin çocukların ruhsal gelişimini etkilediğini vurgulayarak, içerik seçiminde ebeveynlerin dikkatli olması gerektiğini söyledi. Çocukların yanında izlediğiniz içeriklere dikkat edin diyen Toker, şiddet ve korku temalı içeriklerin küçük yaşlarda kaygı yaratabileceğine dikkat çekti.
Babamların, annemlerin
YouTube'da sık izlenen oyun videolarının çoğunun gerçek dışı senaryolarla kurgulandığını ifade eden Toker, gelirlerin büyük kısmı çocuklar üzerinden sağlanıyor, bu yüzden ebeveynler neyin izlendiğini çok iyi takip etmeli dedi. Etkinlik süresince çocuklar da unutulmadı.
çocuğa.
Program boyunca psikologlar ve öğretmenler eşliğinde güvenli oyun alanlarında eğitici ve keyifli etkinlikler düzenlendi.
Söyleyeceklerim bu kadar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Varsa sorunuz alabilirim.